Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fe'etet bihi kavmeha tahmiluh. Kalu ya Meryem lekad ci'ti şey'en feriyye. Ya uhte Harun ma kana abuki mara'a sew'in ve ma kanet ummuki bagiyye. Rabbimiz buyuruyor ki Meryem çocuğu kucağında taşıyarak halkın içine çıktı ve şöyle dediler: Meryem, gerçekten de sen pek çirkin bir iş yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi, annen de iffetsiz bir kadın değildi. Kardeşlerim, Meryem annemiz İsa aleyhisselam'ı dünyaya getirdiğinde orada yaşayan kavminden insanlar iftirada bulunarak dediler ki: Ya Meryemu lekad ci'ti şey'en feriyye. Meryem, gerçekten de sen pek çirkin bir iş yaptın. Muhammed el-Emin eş-Şinkiti rahimullah tefsirinde der ki, ayette geçen feriye büyük kötülük anlamına geliyor. Ve burada büyük kötülükle kastedilen şey zinadır. Yahudilerde Tevrat'tan sonra en önemli kitap olan Talmud'da da Meryem annemizin zina ettiğine dair iftiralar var. Bir sonraki ayette kavmi dedi ki: Ya uhte Harune ma kana ebuki mara'a sew'in ve ma kanet ummuki bagiyye. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir adam değildi, annen de iffetsiz bir kadın değildi. Burada Harun'dan kastedilen kim? Bazı cahil tarihçi ve oryantalistler geliyorlar, diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de hata bulduk. Meryem Harun'un kız kardeşi olamaz. Çünkü Harun aleyhisselam Meryem'den 1500 sene önce yaşadı. Ayette geçen kardeşlerim Harun'dan kasıt Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselamın kardeşi Harun değil. Kur'an-ı Kerim'i açıklayan hadislere baktığımızda Sahih Müslim'de geçen rivayette sahabe Mughira bin Şu'be radıyallahu anh şöyle der: Lemma kadimtu Necran se'eluni fekalu innekum tekra'una ya uhte Harun ve Musa kable İsa bikeza ve keza. فلما قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم سألته عن ذلك فقال إنهم كانوا يسمون بأنبيائهم والصالحين قبلهم.
Mughira bin Şu'be radıyallahu anh diyor ki Necran bölgesine gittiğimde bana şunu sordular. Sizler şu ayeti okuyorsunuz. Ey Harun'un kız kardeşi. Oysa Musa İsa'dan şu kadar ve şu kadar yıl önce yaşamıştı. Sahabe Mughira bin Şu'be radıyallahu anh Medine'ye döndüğünde bu meseleyi Allah Resulüne anlatıp Peygamber aleyhissalatü vesselam şu cevabı vermişti. İnnehum kânû yusemmûne bi enbiyâihim ve sâlihîne kablehum. Onlar çocuklarına peygamberlerin ve salihlerin isimlerini koyarlardı. Yani bu ayette kastedilen Harun, Musa aleyhisselamın kardeşi değil. Bugün de mesela insanlar oğullarına peygamber isimleri koyarlar. İşte bazı tarihçi ve oryantalistlerin anlamak istemedikleri şey, hadisler Kur'an-ı Kerim'i açıklar. Tefsir usulünde kardeşlerim, ayetler nasıl tefsir edilir? Ayet, ayet ile tefsir edilir. Hadislerle, sahabenin ve selefi salihinin sözleriyle ve Arapça lügatıyla. Bazı tarikatlar ya da başka fırkalar geliyorlar, ayetleri yanlış şekilde filan evliyaların menkıbeleriyle, hikayeleriyle tefsir etmeye çalışıyorlar. Eğer ama siz onlara sorarsanız, Kur'an'ı en iyi anlayan peygamber ve sahabeler değil miydi? Evet derler. O zaman ayetleri açıklarken niye peygamber ve sahabelerin sözlerine başvurmuyorsunuz? İşte bu fırkalar insanları dalalete sokmak için büyük çaba gösteriyorlar. İbn Kesir kardeşlerim tefsirinde der ki, Meryem aleyhisselam İmran'ın kızıydı. Biliyorsunuz Ali İmran suresi var. İmran, Harun ve Meryem annemizin babası ve aynı zamanda İsa aleyhisselamın dedesi. Ve Allah azze ve celle İmran'ın soyunu övüp faziletli kıldı. Rabbimiz azze ve celle buyuruyor ki: İnna Allah istafa Adem ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin. Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim'in ailesini ve İmran'ın ailesini alemlere seçkin kıldı.